Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün yanımda Tuğberk var. Hoş geldin Tuğberk.
Hoş buldum Esat.
Bugün GTA San Andreas oynuyorum serisinin ilk videosunu çekeceğiz. Aynı zamanda kanalımızın ilk oyun videosu olacak. Evet, dilerseniz yeni bir oyun başlatalım hemen. Arkadaşlar, oyun hakkında kısaca bilgi verecek olursam, oyunun içinde San Andreas şehri olarak geçen fakat Los Angeles şehrinde geçiyor.
5 years on the East Coast. It's time to go home.
Kaliforniya eyaletinde gerçekte. Oyun eski bir oyun ama her zaman efsane olan bir oyun.
What's up, sweet?
Çok sevilen bir oyun, çok tutulan bir oyun. Çok tutulan bir oyun. Biz de seri olarak buna başlamak istiyorum. Tabii ki de oyun videolarımız GTA San Andreas'la sınırlı kalmayacak. Bu sadece oyunlardan biri. Gene PES 2016, FIFA 2016, WWE 2016 gibi. Sonra diğer farklı platformlardaki oyunlar, GTA 5, GTA 4, PlayStation platformunda Uncharted 4 var.
Android'de.
Onun gibi oyunlar. Her türlü Minecraft videoları özellikle bol bol çekeceğiz.
Minecraft.
Yani bu kanalımızın oyun bölümü için geçerli olan şeyler. Evet, dilerseniz buraya geçelim. Oyunumuza yavaş yavaş başlayalım. Evet Tuğberk, ne düşünüyorsun oyun hakkında?
Ya GTA'lardan fazla anlamadığımı söyleyeceğim. Ya başka bir şey diyemeyeceğim çünkü en sevdiğim serisi GTA 5 olmasına rağmen onu bile fazla bilmiyorum açıkçası. Ya o oyunu fazla bilmiyorum, ne diyeyim.
Ben tamamen bir GTA tutkunuyum. %100 GTA tutkunuyum. Yani küçüklüğümden beri oynarım. Bu da GTA San Andreas her zaman efsane kalan bir oyun olduğu için başladım bu seriye.
Grove Street. At least it was before I fucked everything up.
Dilerseniz ilk görevimizle başlayalım. Zaten başlangıç görevi. Direkt şeye geliyoruz, CJ'in evine. Evet, kırmızı noktaya doğru ilerledik.
Bugün sizin için 3 görev yapacağız.
Muhtemelen 3 görev, yaklaşık 20 dakikalık bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Evet, bu CJ'in küçüklüğünün geçtiği ev muhtemelen.
Bir resim buldum.
Resim buldu ve anıları aklına geldi galiba. Tuğberk, oyun eski bir oyun ama sence şu anda o günün grafik, o günün şartlarına göre sence güzel yapılmış bir oyun mu?
Bence güzel yapılmış bir oyun çünkü o dönemde çok zor yani böyle bir şey yapmak yani. Gerçekten o dönemin efsane oyunlarından biri.
Evet.
Çok tutulmuştu.
Şu an bile efsane oyunlardan biri. GTA 5'ten sonra GTA 4'ten daha çok oynanmış bir oyun. Evet, burada Big Smoke geliyor.
Hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
CJ'yi tanımıyor en başta. Sonra benim gibi şeyler söylüyor. Alt yazıyı açmayı unuttum. Bir sonraki videomda mutlaka açarım.
Oh, my God, what's up?
Dilerseniz buralara geçelim. Kısa kısa introlar gelecek.
You want to drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Dediğim gibi bu ilk oyun videomuz ve hatalarımızı gördüğünüz zaman yorumda belirtmeniz ya da çekmemizi istediğiniz oyun varsa hangi oyun olursa olsun söyleyebilirsiniz. Gerçekten oyun alanımız çok sınırsız, geniş.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
İstediğiniz oyunu çekebiliriz.
Carl, hey, good to see you.
PlayStation platformunda olabilir. Her platformda olabilir.
I can't believe she gone.
Evet, buraya da geçelim. Evet, burada çıkıyorlar 4 kişi. Big Smoke, Sweet, Ryder ve CJ.
Ballers! Drive by!
Tabii ki de GTA 4 ve GTA 5
Incoming!
Oh,
çekmeye de başlayacağım. Bu da yaklaşık bir hafta sonra GTA 4'e başlarım.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
Bir ay içinde de GTA 5 videolarına başlamayı düşünüyorum.
You ain't the kind that.
GTA 5 videosunu seri olarak da götürebilirim.
Follow my lead.
Parça parça özel videolar da çekebilirim. Hani mod olur, online yarışma olur.
They smack some, huh, CJ? Yeah.
Online oynarız.
things has changed round here.
Genelde online oynarız GTA 5. GTA Online oynarız.
CJ, watch your back round here, man.
I get so bad. I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Tabii kanalımızın oyun bölümü için geçerli arkadaşlar. Bugün bu videodan sonra bir bilgi videosu da çekip atmayı düşünüyoruz mutlaka. Ve bir PES 2013 videosu da atmayı düşünüyoruz. Evet, ben yalnız...
Sanırım kurban sen oldun.
Yo, ben bu arada yolu kaçırdım yanlışlıkla. Keşke önlerine çıksaydım şuradan gidip. Neyse, yakalarız muhtemelen. Evet, böyle bir görevde de nasıl böyle bir hata yaparım? Bu kadar oynadım ben bu oyunu ama bilmiyorum, yanlışlıkla oldu. Ya oyun, bence bu oyun hiçbir zaman ölecek, bitecek bir oyun değil.
Move it, CJ, move it.
Tabii ki de ileride zamanla oyuncusu azalacaktır ama modlarla çok güzelleşen bir oyun.
Shit, Ballers trying to foot up.
Kendi yazdığım modlarla oynuyorum ben genelde oyunu ama seri oynarken bu modları kullanmayacağım ama özel videolarda mutlaka modlarla oynayacağız.
Keep up, motherfucker. Just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Ya da GTA San Andreas, Multi Auto oyunlarında da, orada da çok zaten moda açık bir platform oluşturdular.
Straight back into the game, right, dog? Wasn't this bad before you left? Who's fine?
Gerçekten iyi bir platform oluşturdular.
East Coast got you all thinned out, ho.
Adamlar orada kaldı.
Düşündüğünüz zaman GTA 4'e oran, şimdi GTA 4 2009'da çıktı, bu oyun 2006-2005 civarı çıktı ve hani çıktığı senelere bakarsak GTA San Andreas GTA 4'ten daha düşük fonksiyonlarda bir oyun olabilir.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Fakat gerçekten hani arasında dağlar kadar fark yok. Hatta GTA San Andreas'ın atmosferi daha canlı.
My ball.
Sonra belki videolarında görmüşsündür, GTA 4 biraz soluk bir havaya sahip. Böyle renksiz böyle.
Evet, ya açıkçası çok oynamadığımı söylemiştim zaten.
Evet ama yine de hani fotoğraflarına bile baksanız.
Anlamadığımı. Ama yine de yorumlayabileceğim bir konu olabilir yani.
GTA 4 gerçekten çok pasif kaldı. Zaten çok aşırı derecede tutunmadı GTA 4. Hani kullanıcıların çok şikayet olduğu nokta vardı. Yalnız ben ölmek üzereyim galiba biraz. Aha. Yazık. Evet, yalnız ben nasıl böyle hatalar yaptım? Çok merak konusu.
What's the matter, fool? You tired?
Hızlı olmamız lazım. Neyse, kurtulduk. Böyle bir can oranıyla bu görevi bitirmek istemezdim arkadaşlar ama kusura bakmayın. Ama bitirdik.
Sonuç olarak bitirdik aynen.
Hayırlısıyla.
Got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Evet. Şimdi görev yaptığınız zaman, görev bitirdiğiniz zaman başarıyla saygınlık kazanıyorsunuz ya da para kazanıyorsunuz ya da ikisi birden. Saygınlık işte sizin çeteniz arasındaki saygınlığınız oluyor. Evet, evet, şimdi bu evde kaydedebilirsiniz.
Her yerde tanıyoruz sanırım.
Kaydettikten sonra 6 saat sonrasıyla devam ediyorsunuz. Yani uyumuş gibi bir şey. Bu GTA 4'te uyuma olarak geçiyor. Uyuyorsunuz. GTA 5'te de aynı şekilde. Direkt şu eski oyunumuzun üstüne bir kaydedelim biz bunu. Evet. Şimdi git ve Ryder'ı gör diyor.
Bitch like that, my
Hemen sokağın sonunda diyor. Evet, telefon çaldı. Telefonumuzu açıyoruz.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Öf öf öf.
Since you've been away, shit has
<laughs>
Yapma böyle şey.
changed around.
Günah günah.
Grove Street families ain't big no more. Bills Boulevard family.
Enter'a basarak konuşmaya geçebilirsiniz. Ben şu anda bastım. Evet, Ryder'la olan ilk görevimize geçtik.
Hey, man, what you want?
Introlara geçeceğim arkadaşlar. Zaten bunları izleyen çok az kişi var.
Hey, show me how they drive in the East Coast, homie.
Size de izletme ihtiyacı duymadım. Zaten altyazıları açmayı unuttuğum için gerek yok şu anda. Evet.
Hey, Reese still run a barbershop?
Ryder'la birlikte berbere git diyor.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his lip years ago.
Şurada zaten kısa kısa şeyler. Kamerayı V tuşuyla değiştirebilirsin.
The way I let that old fool in my game.
Yeah, I think I get cut up.
Çok basit şeyler söyleniyor.
Whatever.
Bunları çevirme ihtiyacı duymadım size.
Got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
Evet, geldik.
You were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Evet, sarı noktaya ilerle ve berbere gir diyor.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buckhead.
Evet, muhtemelen berbere girip saç kesimi yaptıracağız. Muhtemelen böyledir.
Make yourself comfortable, son.
Evet. Noktaya git ve saçını kestir diyor. Şu anda normalde her zaman pahalıyı seçerdim ama paramız kısıtlı şimdilik.
Afro yapma. Gel yap.
Yok, afro yapalım, boş ver. Bu bir klasik her zaman benim için. Evet.
Looking like a player now, dog.
Saçımızı kestirdik. Şimdi çıkabiliriz dükkandan. Space ile görüyoruz. Sonra onaylama tuşu da space. Return ile direkt quit yapıyoruz. Çıkıyoruz dükkandan.
Say hi to your brother for
Evet, çıktık. Şimdi bize baktı, bir şeyler söylüyor.
You know something?
Şu anda burada altyazı olmadığı için gerçekten kusura bakmayın.
I take it back. Old Reese still got it cracking.
Diğer videomuza mutlaka ekleyeceğim.
Man, what's this? Shit look ridiculous.
Altyazıyı açacağım.
Respect for the hood.
Fazla kalmış.
Şu anda pizzacıyı gösteriyor.
Mean this shit.
Kamerayı kaldırıcı pizzacıya çevirdi.
Look, skinny CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Evet. Eğer yemek yemezsen kilo kaybedersin ve enerjin gidebilir. Kırmızı bar senin enerjini gösteriyor. Eğer yemek yersen enerji kazanırsın, yani sağlık kazanırsın. Aynı zamanda kilo da alırsın diyor. Taba basarak istatistikleri görebiliyorsunuz. Şişmanlığınızı, saygınlığınızı, seks apelitenizi.
What would you like, sir?
Evet, yiyelim.
Out of napkins.
Sonra edebimizle çıkalım derken Ryder yine rahat durmuyor ve silahını çekiyor.
Night Hawk.
Give up the money. This a raid.
Evet. Hemen arabaya binmemizi söylüyor bize.
This pizza parlor's no pushover.
Bindik. Evet.
Aha.
14'lüyü çekti geliyor.
What you waiting for, fool?
14'lüyü çekti geliyor.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Evet Tuğberk, istersen biraz yorum yap.
Ben pasif kaldım ama
Yani birazcık konuş bakalım. Ne söyleyebilirsin? Bu oyun hakkında bana genel bir görüşün.
bu oyun ya gerçekten devrinin güzel en iyi oyunlarından biri. Yani 2005 dedin sanırım.
2006-2007 civarı.
Aynen. İşte iyi oyunlardan biri. Yani çok da tutulmuş bir oyun. Tam ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Tuğberk şimdi çok ilgilenmediği için bu oyunla, o yüzden böyle.
Diğer oyundan dolayı.
Diğer oyunlara <laughs> kendini saklıyor diyebilirim. Evet, arabayı dilerseniz park edelim.
Better drop by and see Sweet. I've been yapping on about that graffiti, too.
Evet, burada konuşuyorlar.
Later, homie.
Güzelce.
Altyazı olsaydı onu da çevirdik.
Evet, altyazıyı açacağım, bunu da çevireceğim. Yine saygınlık kazandık arkadaşlar. Şimdi son görevimize bir gidelim. Bu görevimizi de yapalım. İlk videom olduğu için ilk video olduğu için kısa tutuyorum.
Oh, fat boy. Oh, fat boy.
Evet, basketbol oynuyorlar.
Fat boy. Look at Look who's here.
Tuğberk'le benim alanım.
It's Running Man. What you think? You back on the set?
Sürekli oynuyoruz, ne diyeyim.
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around
Boyumuz 1.70 olmasına rağmen basketbol tutkusu var tabi.
Man, give me a break.
here. Hey, wait up.
Biri Big Smoke, biri Sweet.
Bu aralar bende bir şey var, sayı atamıyorum.
<laughs> Evet. Neyse, konumuz o değil. Şimdi Idlewood'da sürüyoruz Sweet'le beraber. Elimize bir sprey verdi. Grafiti mi yapacağız ne acaba?
Hayır. Orada bir yazı var.
Oyunun atmosferi canlı, güzel. Ya bildiğimiz GTA San Andreas.
Watch for those rollers as I tag this up.
Şimdi yeni bir oyun olsa size tek tek anlatırdım ama değil.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Şimdi burada gösterdiği yerleri biz üstüne başka bir şey yazacağız.
Onu da bir çevirseydik güzel olurdu.
Tam okunmuyor zaten ya.
Şurada birkaç tane adam var.
Çete.
Yalnız biraz tehlikeye girmiş oluyoruz ama olsun.
Çok tehlikeli. Henüz.
Bence hemen kaçmalıyız buradan. Görüşürüz beyler. Görüşürüz.
Size kolay gelsin.
Evet, dilerseniz arabaya binelim hemen.
Yani her zamanki gibi Ryder arabayı sürmüyor.
Aynen.
Come on, let's cruise in the here.
Her zamanki gibi derken daha oyuna yeni başladık farkındaysan.
Önceden oynamışlığımız vardır yani.
Evet, Los Santos, East Los Santos'a gidiyoruz.
Doğu Los Santos'a gidiyoruz.
Kırmızı ışıklarda durup durmamak sizin tercihiniz. Tabii bir Türk olarak GTA'da kırmızı ışıklarda durmak abes kaçar. Ama kaza yaptığınız zaman tamamen ışıklarla alakalı bir durum. Bunu çözmeye çalışın. Gerçekten oyun kırmızı ve yeşil ışıklara önem vererek düzenlenmiş araba hareketleri. O yüzden dikkat edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz yani.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Arkadaki görüntüyü çekin.
Arkadaki görüntü çok güzel. Onu özellikle çekelim şöyle.
%4.
GTA'da bir Türk. Evet. 100 tane böyle sprey yapacağımız nokta var ama bu görev için tabii ki 100 tanesini de yapmayacağız. Yanlışlıkla arabaya bindik.
Ve bu nasıl bir atlamaydı ya?
Evet, böyle küçük şeyler oluyor tabii ki, gariplikler.
Uzun atlama rekoru kırdı.
Get that fool!
Evet, hemen gidelim bence buradan. Anında kaçmamız gerekiyor. Gelin, boşa geliyorsunuz. Görüşürüz beyler. Evet, buraya geldik. Shift'le tırmanabilirsin diyor. Önce burada zıplıyoruz. Sonra bir daha shift'e basıyoruz ve atlıyoruz. Çok güzel tırmanış şekilleri var arkadaşım. Yani tabii ki de bu oyunun önce çıkmasından ve o zamanki teknolojinin verdiği, o zamanki kodlamanın el verdiği şekle kadar değişiyor her şey. Evet. Geldi Sweet.
Carl, quick, get in! Get us back to the hood, CJ.
Evet. Sarı noktaya Sweet'in evine gidiyoruz şu anda. Zaten yakın, bayağı yakın. GTA 4'e mutlaka başlayacağım. Hani ben GTA 4'ü GTA 5'ten daha çok seven bir insanım. GTA 4'ü çekmeye en kısa sürede başlayacağım. Evet, geldik.
Arabamızı.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know.
Evet, altyazıyı mutlaka açacağım diğer videoda.
Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small
Burada konuşuyorlar,
Ne
change.
bitsin.
dediklerini anlamıyoruz ya.
Here, get yourself a beer or something.
I'll catch up with you.
Evet. Evet, şimdi 200 dolar ve saygınlık kazandık. Evet arkadaşlar, bugün GTA San Andreas oynuyorum'un ilk videosuyla karşınızdaydık. İlk videomuzun sonuna geldik. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir video hazırladık size. Yanımda Tuğberk vardı. Beraber videoyu çektik. Bu seri mutlaka devam edecek. Bölüm bölüm, ya uzun bölümler olarak gelecek. 30 dakikalık muhtemelen. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Tuğberk, ne diyorsun?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı inşallah unutmazsınız.
Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Takipte kalın.
Hoşça kalın.